Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu aşkının senaristi sensin. Sen kimsin? Özün nedir? Sen isteklerini gerçekleştirebilen, düşüncelerinle hayatını oluşturansın. Peki yaptığımız seçimlerin hepsi gerçekten bize mi ait yoksa öyle mi zannediyoruz? Bir düşünelim. Alışverişe gidiyoruz. Aldığımız şeylerin hepsi gerçekten bizim seçimimiz mi? Belki değildir. Peki nasıl? Gece belki uyurken izlediğimiz reklamdan şuur altımız, bilinçaltımız hiç uyumadığı için etkilenmiştir ve sen ertesi gün markette onu alırken aldığını zannetmişsindir. Şimdi bunu bir kenara koyalım. Hayatımıza baktığımızda hayatımıza giren insanlar, hayatımıza giren insanların içinde memnun olmadıklarımız, e, diyoruz ki hayır ben bunu istemedim, benim seçimim bu değildi, neden hep benim hayatıma aynı insanlar geliyor diye söyleniyoruz. Yargılarımız var, inançlarımız var. E, diyoruz ki erkekler beni yeterince sevmedi, erkekler aldatır ya da erkekler için söylüyorum evlenecek kadın yok. Yani yok, bulamıyorum, bu zamanda yok gibi inançlarımız var. Ama şunu bilmeliyiz ki bu evren tesadüflerle değil yasalarla çalışır. Ve çekim yasası da bunların en başlıcasıdır. Nedir çekim yasası? Bildiğiniz gibi benzer enerji benzer enerjiyi çeker. İlişki başlar, devam ettikten sonra bir takım şeyler kötü gitmeye başlar, sonra yakınmalar başlar. Sen ilk başlarda böyle değildin, sen değiştin. Hayır, aslında o değişmemiştir, hep böyledir. Sen inancın doğrultusunda, yaydığın sinyaller doğrultusunda o kişiye çekilmişsindir. Çünkü aslında sen çok güçlü bir varlıksın. Sen tezahür yeteneğine sahip olan bir varlıksın. Bilinçaltımız her an uyanıktır arkadaşlar. Gece uykuda olduğumuz anlarda, başta da verdiğim örnekteki gibi izlediğimiz reklamlarda, dinlediğimiz reklamlar, izlediğimiz reklamlar sonucu bir takım şeylere farkında olmadan bilinçaltımız bizi yönlendirir. İşte seçtiğimiz ilişkilerde böyledir. Bunu fark etmediğimiz sürece bu kısır döngü devam eder ve biz de söylenmeye devam ederiz. Neden bu tarz insanları hayatıma çekiyorum? Neden hep bu insanlar benim hayatımda gibi? Hep aynı şeyleri yaşarız. Üstelik insanlar değişir ama sonuç değişmez. Neden? Neden? Şimdi ben buradan bu sorularla boğuşan arkadaşlara seslenmek istiyorum.
Buradan gün içerisinde kendi içerisinde bulunduğunuz ilişki olabilir ya da etrafınızda gördüğünüz ilişkilerle ilgili neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Fark etmeye çalışın. Hatta sizden ricam elinize bir kağıt ve kalem alın. Başlayın yazmaya. Örnek veriyorum size. Özellikle karşılaştığım, danışanlarımdan karşılaştığım örnekleri vermek istiyorum. E, inançlar bunlar. Sizin inançlarınız nedir? Yazın lütfen. Benim ilişkim hep kısa sürüyor. Tam evliliğe gidecekken benden ayrılıyorlar. Ben genelde evlendiririm, evlenmem. E, hep terk edilirim, kullanıyor, kullanılıyorum gibi gibi inançlar. Aşkta şanssızım. Bu yazdıklarınız sizin inançlarınızsa hayatınızda da dediğim gibi bu evrende tesadüflere yer yok. Sizi şaşırtmayacak insanlar gelir, sizi bulur ve karşınıza çıkar. Ee, sizin inançlarınız doğrultusunda o kişilere çekilirsiniz. Aşkta şanssızım. Şanssız olacağınız ilişkiler deneyimlersiniz. İnançlarımız bizim hayatımızı oluşturur arkadaşlar. Başka kişiler ile dertleşirken de belki aynı kelimelerle yakınmaya devam ediyorsunuz. E, diyorsunuz ki ben şanssızım, beni zaten bulmaz. Dışarıya bir sinyal yayıyorsunuz ve yaydığınız sinyal de tam bu inançlarınıza göre şekil alıyor. Bu inançlara arkadaşlar daha rahat anlayabilmeniz için sizin yaydığınız sinyal üzerindeki siyah noktalar diyeceğim ben. Siyah noktalara sahipsiniz eğer bu inançlarınız varsa. Bu çalışmayı yalnızca ilişkiler için değil, hayatınızda birçok şey için yapabilirsiniz aslında. Tekrar alalım elimizde kağıt ve kalemi. Bu sefer de evliliğe dair inançlarımızı yazalım birlikte. Nedir sizin inancınız? Evlilik aşkı öldürür. Evlilikler bir süre sonra bitmeye mahkumdur. Eski zamandaki evlilikler kalmadı gibi inançlara sahip olabilirsiniz. Arkadaşlar bu kolektif alan dediğimiz bizim dışımızdaki alan zaten bu inançlarla dolu. Bu düşüncelere yazarak buradaki amacımız neye inandığımızı fark etmek. Bu düşünceler bizim alanımızdaki siyah noktalar. Eğer sen bu inançlara ve düşüncelere sahipsen pürüzlü bir yayın yapıyorsun ve dışarıya o sinyallere veriyorsun. E çekim yasası gereği benzer enerji benzer enerjiyi çektiği için senin hayatına gelen kişiler de senin yaptığın pürüzlü yayına, siyah noktalı yayına uygun kişiler oluyor. Bir de şey başlıyor arkadaşlar, burası da çok önemli. Bu deneyimleri yaşadıkça yaşadıkça kanıksama geliyor. Hak etme duygumuz zedeleniyor. Biz bunları yaşadıkça bu sefer yeni inançlar oluşturuyoruz kendimize. Örnek veriyorum, nedir bu inançlar? Ben o kadar şanslı olamam. Yaşamışız. Gökten üç elma düşse biri benim kafama denk gelir. Zaten iyi biri beni bulmaz.
E, ben iyi bir aşk, aşkı hak etmiyorum gibi gibi inançlar. E, bu sefer hak etme duygumuz zedelendi. Bu inançlara sahip olduk. Peşinden değersizlik duygusuyla baş başa kalırız. İlişkiye ilk başladığımızda her şey çok güzeldir aslında. E, birbirimizi tanımıyoruz. Karşılıklı merak var. Hani böyle kavak yelleri zamanı, kur yapma zamanından bahsediyorum. Bu zamanda karşımızdaki kişiyi fark edemeyiz. Aslında o hep böyledir, evet, değişmemiştir. Olan şudur ki bizim o siyah noktalı sinyallerimiz tam da bu anda devreye girmiştir ve alanımızı ciddi bir şekilde kirletmeye başlar. Karşımızdaki kişi için inançlarımızla paralel o kişiye hemen gecikmeden etiketleri yapıştırırız. E benim kodlarıma göre, benim inançlarıma göre yazılmış bu oyunu tamamlamak kalır karşı tarafa. O tarafta oyununu güzel bir şekilde oynar ve beni şaşırmaz, şaşırtmaz. Şunu diyorum, arkadaşım, senarist sensin ama aynı zamanda izlediğin filmi beğenmiyorsun, farkında mısın? Hayatımızda yaşadığımız ilişkilerin görevi. Bu ilişkilerin görevi bizde olanı açığa çıkarmaktır. Peki nasıl? <clears throat> Birine çok aşık oluruz. İçimizdeki özümüz, duygumuz hareketlenir, titreşir, heyecanlanırız. Koşulsuz sevgi dediğimiz sevgi işte tam da o anda açığa çıkar. Aynı frekansta titreşiriz. Hani derler ya, gönül telimi titretti. İşte gönül telimiz titrer. Ee, ama aradan zaman geçer. Benim yayınım aynı pürüzlü yayınım devam eder. Bu sefer aynı şekilde bana sevgiyle bakan kişi öfkeyle bakıyor olur. Sevmiyormuş gibi bana bakar. İşte o anda büyük bir korku yaşarım. Daha önce de öğrenmişimdir zaten ben bu korkuyu. Beni sevmiyor, yalnız kalacağım korkusu. Ve bu çok yoğun bir duygudur. Benim alanımda var, karşımdakinin görevi de onu çıkarmak. Ne yapacak? E beni terk edecek, beni sevmeyecek, sevilmemenin hissini bana yaşatacak. Tek tek benim bu duygularımı çıkaracak. Onun görevi budur. Benim kabuklarımı çıkarmak. Nedir kabuklarım? Değersizlik, güvensizlik, korku, endişe, terk edilme gibi gibi. Peki, ben ta ki kendimi tanıyana kadar, alanımı görene kadar bu böyle devam eder. Çünkü başka türlü kendimi tanıma şansım yoktur. Biz ne zaman kabuklarımızdan kurtuluruz? O zaman işte o oluşun güzelliği tam da o zaman ortaya çıkar. Bu bizim seçimimizdir. Kabuklarımızı attıkça, O perdelerimizi, perdeyle bakarız dışarıya. Perdelerimizi araladıkça o da değişir. Arkadaşlar, biz karşı tarafa müdahale edemeyiz. Ben, biz yapmamız gereken kendimize dönmemizdir. Kendi penceremizi temizlememizdir. Biz kendimiz, kendi penceremizi temizledikçe o seyrettiğimiz dış dünyada ona göre temizlenir ve güzelleşir. Bu sefer ne olur? Koşulsuz sevginin olduğu, o koşulsuz bağın olduğu güven veren ilişkiyi yaşamaya devam ederim. Ama ben kendi penceremi temizledim. Eğer kişi hayatımdan çıkacaksa karşılıklı birbirimize hizmet etmişizdir ve karşılıklı ettiğimiz hizmet bitmiştir. O zaman da o iki kişiden birine gitmek düşer. Hayatımıza giren hiç kimse eksik, yanlış, kusurlu, kötü değildir. Hepsinin bana katkısı olmuştur. Tekamülümün ihtiyacı için ben onu yaşamışımdır. Evet, senin canını çok yakmıştır, canını acıtmıştır, terk etmiştir. Çünkü o anda tam da senin bu duyguya ihtiyacı vardır. İhtiyacın vardır ki sana onu vermiştir. Kabul etmesi biraz güç biliyorum ama e, tam da ona ihtiyacımız olduğu için bu duyguyu yaşıyoruz arkadaşlar. Hissettiğimiz bu duygular bizde başka alanları çıkarıp o alana hizmet ediyordur. Dediğim gibi bu hayatta güzel, çirkin, iyi, kötü yoktur. Durum vardır. Bakmamız gereken yer bizim duygularımızdır. Her şey tam da olması gerektiği gibi olmuştur. Sen ne zaman dönüp duygularını ve inançlarını keşfedip alanını dönüştürdükçe o sinyalindeki siyah noktaları temizlersen o alanlar kaybolur, hayatına çektiğin kişilerin sana hissettirdiği duygular da değişir. Sen arındıkça kabuklarından, kabuklarını attıkça, attıkça, attıkça karşına çıkan kişiler de sana bambaşka güzellikteki duyguları hissettirirler. Ve hepsi bizi tanımak, bizi kendimize döndürmek için karşımıza çıkmıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın.